Karaot köyünden Hamdi Yılmaz. Gördüğünüz gibi bahçeyle uğraşıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyuz. Kamyonculuk yaptık. Şimdi kesim kesiyoruz ormana. Ee, hayvancılık var. Normal kendi işimizdeyiz yani.
Burada bir bahçeniz var herhalde.
A- aynen burası bizim bin altı yüz metrekare.
Kaç metrekare burası? İçinde ceviz diktin.
Ce- ceviz var.
Çeşidin ne?
Çeşidim <laughs> kavun diktik olursa domates diktik.
Burada arada yetiştiricilik yapıyorsun.
Aynen aynen. Olursa kendi ihtiyacımızı yetecek kadar.
Burada yer domateslerinden var.
Evet.
Cevizlerin çeşidi ne?
Çenter ceviz.
Çentler ceviz.
Hı hı.
E, meyveler az gibi sanki.
Bu sene tutmadı. Bu sene yılından herhalde çoğu meyvelerimizde yok bu sene. Bademlerde falan yok yani.
Bu e, kış don ellemiş olabilir, dokunmuş olabilir.
Bir donlar olduydu. Herhalde o donlar büyük ihtimal büyük ihtimal onlar elledi.
Hmm. Çiçek meyve tutumu için bir şey yaptın mı?
Yok, sadece bir tane bu şey oluyor ya, e, kurtlanmaması için bir ilaç oluyor ya. Onu attım. Aslında bir daha atacaktım ama onu bir daha atamadık işten dolayı.
Hmm.
<laughs> Tek bir sefer onunla kaldı. Fazla da olmadığından önemsemedim de yani. Meyvesi yok ya. Tek tük var herhalde.
Ama ceviz geleceğe yapılan bir yatırım.
Aynen aynen. yedi yıl, yedi yıl falan oldu işte biz bunlar.
Ee, budamayı kendiniz mi yaptınız?
Sade tepelerini aldım tek bir defa. Aa, fidan aldım, dayıya söyledi, sordum. Normal dedi, yetmiş santimli bir ağaç et dedi. Ama ben doksan beş bir metre falan yaptım. Az yüksek olsun diye.
Evet.
O da
Bir bilen birisine bence bir budama işine bir baktırın.
var, bir tane ziraat arkadaşımız var. Ona seneye bıraktıracağım.
Ona bir baktır bence.
A- Aynen.
Sulama, gübreleme mevzusunu da bir sorarsınız bilen birisine.
Aynen. Hiç gübre falan atmadık. Hep organik ama atacağım. Bu saçak gübresi oluyor ya, ondan atacağım.
Geçen yıl ne kadar verim aldın?
Geçen yıl vardı aşağı yukarı size ne diyeyim, bir ağaçta üç dört kilo falan vardı ama kuştan onu da alamadık. <laughs> Hepsini.
<laughs> O zaman birazcık bakımda sorunumuz var.
Ya işte bizim bu aylar geldi, işimiz yoğun oluyor ya.
İş güç. Doğru.
Beklemiyoruz. Bakalım illa ki kuş mahvediyor yani.
Evet. Şuraya da soğan ekmişsiniz herhalde araya zaten.
Soğan önceden kaldı. Olur diye. O da tam da olmadı. Güzel şey yaptı.
Teşekkürler. Allah bereketini versin.
İnşallah inşallah cümlemize. Sağ olun. Elinize ayağınıza sağlık.